Merhaba çocuklar. Matematik dersinde geçen derste dört basamaklı doğal sayılar konusunu işledik. Şimdi de beş basamaklı doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. dört basamaklı sayıların en büyüğü olan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısının bir fazlası ile oluşan sayı on bin olarak adlandırılır. Yani dokuz bin doksan dokuz, normalde sayılar nasıl gider? Birer birer. En son dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yani dört basamaklı en büyük sayıya ulaştığımız vakit onun bir sonrası olan yani bir ile topladığımız zaman on bin sayısını elde ederiz ve beş basamaklı doğal sayılara geçmiş oluyoruz. beş rakamın yan yana gelerek oluşturduğu sayılara beş basamaklı doğal sayılar denir. Bu sayılarda hangi basamaklar var? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve yeni basamağımızın adı on binler basamağı. beş basamaklı sayıların en küçüğü on bin, en büyüğü ise doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. beş basamaklı doğal sayıları nerelerde kullanırız? Bakalım. Örnek olarak Spor Genel Müdürlüğü verilerine göre iki bin on yedi itibariyle Türkiye'deki lisanslı ve engelli sporcu sayısı otuz sekiz bin yedi yüz ondur. iki bin on beş sayım sonucuna göre Safranbolu nüfusu elli dokuz bin sekiz yüzdür. elli dokuz bin sekiz yüz. Şimdi de beş basamaklı sayıların okunuşlarına geçelim. Daha önce dört basamaklı sayıları işledik. Mesela bir tane örnek verelim. iki bin dört yüz otuz dört. Nasıldı? Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağından sonra bir nokta koyuyorduk değil mi? Ya da bir boşluk oluyordu. O boşluğa ya da noktaya biz bin diyorduk. Bin olarak ifade ediyorduk. Tabii ki daha sonra bu boşluklar da ya da noktada olmayacak ama siz bu konuyu iyice öğrendiğiniz için rahatlıkla dört, beş, altı basamaklı sayıları okuyabileceksiniz. Burada da aynı şekilde mesela kırk sekiz bin iki yüz yirmi bir. Evet, birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağından sonra nokta koyuyoruz. kırk, aynı okunuş burada da. kırk sekiz bin iki yüz yirmi bir. kırk sekiz bin iki yüz yirmi bir. Burada artık biraz boşluk olduğu için nokta koymamıza bile gerek yok. yetmiş bin yüz yirmi beş, doksan iki bin yetmiş. Bakın burada ağzımızdan yüz ifadesi çıkmadı, yüz kelimesi çıkmadı. Dolayısıyla yüzler basamağında, e, rakam, yani rakam derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarından biri yok. sıfır var. sıfır da burada bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla söylemiyoruz onu. Söyler, söylemediğimiz için de sıfır koyuyoruz oraya. Gelelim buraya. on bir bin iki yüz elli, on altı bin dokuz yüz otuz iki, yirmi yedi bin dört yüz seksen dört. Tabloda verilmeyen yerler var. Oraları doldurun diyor. Evet, yetmiş iki bin beş yüz elli sekiz, otuz bin üç yüz altmış beş, otuz bin yüz altmış beş, otuz bin yüz altmış beş. Şimdi de boşluk koyarak yapalım. elli beş bin yedi yüz. Bakın elli beş bin, boşluk koydum biraz, bir bıraktım. yedi yüz. beş basamaklı doğal sayımız. on bin altmış dört. on bin altmış dört. Bakın burada altmış dört koymayacağız. Nokta koyalım. altmış dört olmayacak. Noktadan ya da boşluktan sonra burada birler bölüğü üç haneden oluşuyor. üç basamaktan oluşuyor. Yani bu birler, onlar, yüzler basamakları mutlaka olmak zorunda. Şimdi zaten böyle on bin altmış dört olmaz. İki basamak var. Dolayısıyla bu yanlış. Nasıl olacak? İsterseniz şöyle yapalım. on bin üç tane basamak olmak zorunda. altmış dört. Bakın ağzımızdan az önce söyledim. Ne çıkmıyorsa onun yerine sıfır koyabiliriz. Tamam. yüz ile ilgili bir şey çıkmadı. sıfır, altmış dört. on bin altmış dört. doksan iki bin sekiz. doksan iki bin sekiz. on bir şey çıktı mı? Hayır. yüz bir şey çıktı mı? Hayır. sıfır. Yüzler basamağına, onlar basamağına da sıfır. sekiz. Birler basamağına sekiz. doksan iki bin sekiz. kırk bir bin dört yüz elli altı. Buraya e, yazılışını yapabilirsiniz. kırk bir bin normal yazısını yazabilirsiniz. on iki bin üç yüz on. Bakın birler, onlar, yüzler, nokta ya da boşluk. Ondan sonra sayıyorum, okuyorum. altmış beş bin sekiz yüz yirmi dört. Bir önceki derste dört basamaklı doğal sayılarda noktalı ifade ettik. Bu derste de daha çok boşluk olarak düşündük. Artık bundan sonra nokta ya da nokta koymamıza gerek kalmayabilir diye düşünüyorum. Sayının bulunduğu basamaktaki değerine basamak değeri denir. Bulunduğu basamak göz önüne alınmadan taşıdığı değere sayı değeri. Örnek verelim hemen. Yine beş basamaklı doğal sayılardan gidelim. yirmi altı bin yüz otuz dört. Bunu açıklamasını yapıyorum şimdi. Basamak değeri dediği şey basamak hangi basamakta? Birler basamağında. dört çarpı bir. Birler basamağında olduğu için bir ile çarpıyoruz. Bunu üç çarpı onlar basamağında olduğu için on ile çarpıyoruz. Bunu yüzler basamağında olduğu için yüz ile çarpıyoruz. Bunu binler basamağında olduğu için binle çarpıyoruz. Sıra geldi bugünkü konumuz beş basamaklı yani on binlikler. on binler basamağında olduğu için ikiyi on binle çarpıyoruz. İşte bunların bu şekilde gösterimi basamak değerleri oluyor. Bu basamağın değeri dört, bunun otuz, bunun yüz, altı çarpı bin altı bin, bunun da yirmi bin oluyor basamak değeri.
Sayı değeri ne? Sayı değeri çok basit. Çocuklar bunun sayı değeri dört. Kendi hiç başka bir şeye bakmıyoruz. dört, dört. Rakamsal olarak bakıyoruz. üç, bunun sayı değeri ne? üç, bir, altı, iki. Yani bulunduğu basamak sayı değerinde bizi ilgilendirmiyor. Bakın ne diyor? Basamak göz önüne alınmadan taşıdığı değer. Yani tek başına değeri neyse o. dört, üç, bir, altı, iki. beş basamaklı bir sayının birler bölüğünde hangi basamaklar var? Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı var. Binler bölüğünde ise binler basamağı var, on binler basamağı var. Bu dersten sonraki derste de yüz binler basamağı var diyeceğiz altı basamaklı sayılarda. Şöyle yapayım. Noktamızı koyalım. Hani evet, bu tarafında birler bölüğü, bu tarafında da buraya kadar öğrendik. Bunu da bir dahaki derste öğreneceğiz. Binler basamağı, on binler basamağı. Noktanın bu tarafındaki ya da boşluğun bu tarafındaki birler, onlar, yüzler basamakları var. Birler bölüğü diyorduk. Buraya da binler bölüğü diyoruz. Evet, burada İstanbul-Ankara Havayolu seferini gerçekleştiren uçak otuz dört bin yüz elli iki sefer sayısı ile uçmaktadır. Bu sayının abaküs üzerinde gösterilişini inceleyelim diyor. Birlik, kaç birlik? iki birlik. Kaç onluk? beş onluk. beş boncuk yapılmış. Bir yüzlük bir tane. dört tane binlik var, dört tane boncuk yapılmış. üç tane on binlik var, üç tane boncuk çizilmiş, boyanmış. Burada da kırk sekiz bin üç yüz yirmi altı sayısının basamak değerlerini gösteriyor. Bakın basamakların adı var. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bakın birler, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağını gösteriyor ve basamak değerlerini gösteriyor. Bu konuya az önce değinmiştik. otuz bin iki yüz on yedi sayısının ne yapmış? Bölük adlarını, basamak adlarını, rakamların basamak değerini, sayının okunuşunu ve sayının çözümlemesini göstermiş. Rakamımız ne? otuz bin iki yüz on yedi. otuz bin iki yüz on yedinin şu ilk birler, onlar ve yüzler basamaklarına ne diyorduk? Birler bölüğü diyorduk. Bakın şu, evet şöyle. Şu otuz da binler bölüğüne ait. Bakalım yedi birler basamağı, evet. bir onlar basamağı değeri on. iki tane yüzlük, evet yüzler basamağı ve değeri iki yüz basamak değeri. Binler basamağında sıfır olduğu için değeri sıfır. on binler basamağında üç olduğu için on binle çarpıyoruz. Değeri otuz bin. Okunuşu da otuz bin iki yüz on yedi. Gelelim çözümlemesine. Çözümlemesinde dün bahsetmiştik. Bu basamak değerlerini ayrı ayrı yazıp toplamak çözümlemeye giriyor. Bakıyoruz kaç tane? on binlik üç tane. otuz bin. Kaç tane binlik var? sıfır. sıfır artı yüzlük iki yüz artı on artı yedi. Bu şekilde de çözümleme oluyor. Şu şekilde de oluyor çocuklar. üç on binlik Artı sıfır binlik. Bunu yazmasak da oluyor. Onu da söyleyeyim. Yazmaya da bilirsiniz. Direkt yüzlüğe de geçebilirsiniz. Çünkü toplamayı etkilemiyor buradaki. Ama açıklamak için yazayım şimdilik. iki ne diyeceğiz? iki yüzlük. Bakın bu da çözümlemek demek. Bazı sorularda böyle çözümlemeyi de görürsünüz. bir onluk. Biraz kısa kaldı. Artı yedi birlik. Tamam. Bu şekilde de çözümleme oluyor. Bu şekilde de çözümleme oluyor. on bin üç yüz. on bin üç yüz. on bin elli. Bir tanesini yazalım. on bin elli. Şuna bakalım. yetmiş dört bin. Bakın boşluğa bin olarak da söyleyebilirsiniz. yetmiş dört bin elli iki. yetmiş dört bin elli iki diye yazabilirsiniz. Burada da okunuşları verilmiş. Yazmamızı istiyor. yirmi yedi bin. Boşluk verilmiş şurada, gördünüz mü? O yüzden işimiz gayet kolaylaşıyor. Olmasa bile, boşluk olmasa, nokta olmasa bile rahatlıkla yapabiliriz artık. yirmi yedi bin, evet, başka bir sayı yok. O zaman buraları sıfırla dolduracağız. on bin dokuz. on bin, on bin dokuz. dokuzu buraya yazarsam buralar boş kalacak. Yani yüzler basamağına yazmış olurum zaten. O da olmaz. Burada ağzımdan yüz ya da on diye bir şey çıkmadı. O zaman bu birler basamağına gidiyor. Buralara da sıfır. otuz iki bin yirmi. otuz iki bin yirmi. yirmi. yirmi nasıl yazılıyor? Böyle yüzler basamağında bir şey yok gene. Bu şekilde yapabiliriz. Evet, burada bir şifremiz var. Bakalım. on bir bin on bir. on bir bin on bir nerede? İşte burada. S harfi geliyor. on bir bin on bir. on bir bin yüz. on bir bin yüz E. O da gitti. on bin on bir. on bin on bir. Evet. M harfi. on bin on bin yüz on. on bin yüz on T. Ne çıktı? Semt. Aynı şekilde bakalım. elli bin yirmi. elli bin yirmi, elli bin. Evet, K harfi. elli iki bin. Bakın hiç sayı yok. Burada bitiyor. elli iki bin. Bu da beş basamaklı doğal sayımız. elli iki bin nerede? A. elli iki bin iki. elli iki bin iki. S. elli bin iki. elli bin iki. elli bin iki. Evet, K. Kask. Evet. seksen bin yedi yüz dört. A yerine ne gelecek? Bakalım. A okunuşu verilmiş. O zaman A'ya ne gelecek diyor. seksen bin yedi yüz otuz dört. seksen, biz yazalım. seksen bin yedi yüz otuz dört. A'ya ne gelecekmiş? üç. C şık. Burada da bölüklerini ayıralım diyor. Dün öğrenmiştik. Birler, onlar, yüzler basamağına biz birler bölüğü diyoruz. Diğer binler, on binler bölüğüne de daha sonra buraya E, ne gelecek? Yüz binler basamağı da gelince üç grubu tamamlam grubu tamamlamış olacağız. Birler bölüğünde sıfır, otuz sekiz, binler bölüğünde ise elli iki. Aynı tarz soru. Birler bölüğünde altı yüz yirmi dokuz. Birler bölüğü neresiydi? Boşluğun ya da noktanın bu tarafı, yani birler, onlar, yüzler basamaklarını oluşturuyordu. altı yüz yirmi dokuz. Binler bölüğü ise on beş. on beşi buraya yazmıyoruz. O zaman binler basamağı boş kalıyor. Ne yapacağız? Buraya yazacağız. on beş bin altı yüz yirmi dokuz sayımız. Yüzler basamağında sekiz. Birler, onlar, yüzler. sekiz. On binler basamağında beş. Binler, on binler beş. Birler basamağında üç. Birler burası. Daha sonra diğerleri de sıfırla dolduracağız. Çünkü verilmemiş. Demek ki o sayılar o sayı, e, o basamakların yerine sıfır koyuyoruz. elli bin sekiz yüz üç. On binler basamağı dokuz. On binler bugün öğrendik dokuz. Birler basamağı yedi ve binler basamağı beş. Yüzler, binler beş. doksan beş bin buraya sıfır koyuyoruz yedi. doksan beş bin yedi. Burada da e, çözümlemesi yapılmış. Bunu buraya yazacağız. otuz bin. otuz bin neydi? on binler basamağında olan bir sayı. Evet. seksen, on ile çarpılmış sekiz. seksen olmuş. Dolayısıyla onlar basamağında, birler basamağında da dört. Diğerlerine sıfır koyuyoruz. otuz bin seksen dört sayımız. yetmiş bin, on binler, yedi tane on binlik. on binler basamağına koyuyoruz yediyi. iki tane binler, binler basamağında binliğimiz var. altmış, on tane altı, şey, altı tane on, onlar basamağında bulunuyor o da. Diğerlerine de sıfır koyuyoruz ve sayımız yetmiş iki bin altmış. Çözümleme elli bin sekiz yüz kırk üç. elli bin, elli bin şu beş tane on binlik. elli bin, sıfır tane binlik. Buraya sıfır. sekiz tane yüzlük sekiz yüz. dört tane onluk kırk. üç tane birlik üç. Çözümlemesi bu. Yani basamak değerlerini yan yana toplamak. kırk iki bin dokuz yüz beş. kırk bin, on, on binler basamağında olduğu için, binler basamağında olduğu için iki tane binlik iki bin, dokuz tane yüzlük dokuz yüz, yüzler basamağında olduğu için sıfır tane onluk sıfır, beş tane birlik beş. Bu şekilde yapılabilir. yedi on, burada da dediğim gibi çözümlenmiş. Çözümlenmiş olan B sayısı kaçtır? yedi on binlik yetmiş bin, iki tane yüzlük iki yüz, bir tane onluk on. O zaman yetmiş bin iki yüz on. yetmiş bin iki yüz on topladığımız zaman bunları yetmiş bin iki yüz on ediyor. E, isterseniz on binlik olduğu için ne yaparsınız? Az önceki gibi beş haneli beş şöyle, evet. yedi yetmiş bin, on binler basamağında olduğu için yedi, iki yüz, yüzler basamağında olduğu için iki, on, onlar basamağında olduğu için bir, diğerlerine de sıfır koyuyoruz. yetmiş bin iki yüz on. Bu şekilde de yapılabilir. yetmiş bin iki yüz on nerede? B şıkkında. Rakamları birbirinden farklı en küçük beş basamaklı çift hangisidir? Bir kere rakamları farklı olacak. En küçük beş basamaklı olacak. Evet, hepsi beş basamaklı. Hı hı. Çift sayı olacak. Ama en küçüğünü istiyor bizden. Bakalım on bin iki yüz otuz dört. Bir kere on iki bin çok yani büyük. Hem de çift değil. Bakın son rakamına baktığımızda eğer burası sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile bitiyorsa bu çifttir. Bu elendi. Başka sonunda beş var. Bu da tek sayı elendi. Bununla bu kaldı. on bin iki yüz otuz dört mü küçük? on bin iki yüz otuz altı mı küçük? otuz dört küçük. Dolayısıyla bu A şıkkı olacak. Onlar basamağında dört. Yüzler basamağında iki olan rakamları farklı. En küçük beş basamaklı tek sayı kaçtır? Bakın burada üç dört tane verilen var. Bu verilenlere göre tek tek eleme yapabiliriz. Örneğin onlar basamağı dört. Onlar basamağı dört olmayan var mı? Var. O zaman bu gitti. Yüzler basamağı iki. Yüzler basamağı iki olmayan var mı? Hayır. Hepsinde iki var. Bakın, bakın, bakın. Ve rakamları farklı olacak. Evet, bunların rakamları farklı. Dolayısıyla B şıkkı. Bu tarz soruları böyle eleme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Daha çabuk yaparsınız. Bu sayılardan oluşan en küçük sayı sıfır, sıfır, üç, dört, dokuz desek o zaman beş basamaklı olmuyor. üç basamaklı oluyor. Sıfırlar bir şey ifade etmiyor. O zaman en küçüğü başına yazarım. Evet. Sonra sıfırlarımı yazarım. Sonra küçükten büyüğe doğru sıralarım. otuz bin kırk dokuz en küçük. En büyük sayı bu sefer de tam tersi. En büyük dokuz, dört, üç, sıfır, sıfır. Bu da en büyük sayı oluyor. Bu, bu rakamlardan oluşan. En küçük tek sayı, en küçük, en küçük sayımız neydi? Şuydu değil mi? Bunun tek olması için otuz bin yine aynı. Şimdi şu sıfırları sona koysam zaten çift olacak. E dört de çift, o da sona koyulmaz. Yine böyle oluyor. dokuzu başa alsam, üçü buraya alsam bu sefer de doksan bin oluyor. En küçük istiyor sayı olarak. otuz bin kırk dokuz. En büyük çift sayı. Çift sayı olması için dört, sıfır gelmesi gerekiyor. dört ya da sıfır sonuna. Bana en, en büyük dediği için dokuzda başlayalım. doksan bin, evet doksan dört bin üç yüz. Peki doksan dört bin sıfırları buraya getirsem, üçü sona getirsem bu sefer de tek oluyor. Çift olmuyor. Tamam büyük oluyor ama tek oluyor. O yüzden en büyük çift sayı da bu oluyor. Evet çocuklar, beş basamaklı doğal sayılar konusu da burada bitiyor. Bir sonraki derste altı basamaklı doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın çocuklar.